sıfır sıfır altı, Nasdaq'ta sıfır sıfır yedi. Ay tamam yatay, çok sıkıcısınız. Kutay, sen bu kadar sıkıcı mısın? Desteğe gittik. Kutay Gözgör karşımızda, hemen gün hikayesi için sözü bıraktım.
Teşekkürler aslanım, iyi yayınlar. Bilmiyorum sizce sıkıcı mıyım ama olabildiğince normal bir şekilde daha önce anlattığım gibi gelişmeleri size <laughs> özetlemeye çalışacağım. Baktığımızda hafta boyunca aslında veri akışından ziyade daha çok haberlerin ön plana çıktığı bir haftayı geride bıraktık. İngiltere'den özellikle Brexit'le, Brexit'le ilgili önemli gelişmeleri gördük. Sterlin varlıklarını ciddi şekilde oynaklığı yükseltti ve bir yandan da Trump'ın söylemlerini, da en azından seçim önceki söylemlerini yerine getirmeye başladığını gördük. Transpasifik Anlaşması iptal edildi, NAFTA yeniden güncellenecek vesaire ama hala en azından piyasaların merakla beklediği kısım mali politikalarla ilgili beklenti oluyor gibi. Trump şu anlık onların ayrıntısını değinmiş veya bir bilgi vermiş değil. Özellikle bu politikalar, mali politikalar nasıl olacak, kendisi mi, özel sektör mü gerçekleştirecek, devlet eliyle mi yapılacak, Amerikan bu tahvilleri ihraç edecek mi, borçlanacak mı vesaire, bunlar gibi bir sürü sorular da takip ettiğini gördük. En azından kişisel olarak onları takip ettiğimi gördüm ama şu an itibariyle çok da onunla ilgili Trump'ın değinmemiş olması sanki biraz doların küresel anlamda bir değer kaybetmesine sebebiyet verdi. Tabii bugün itibariyle yurt içi piyasalarda yine Fitch beklentinin ön plana çıktığını gördük. Yukarı hareketlerde acaba Fitch beklentileri satın alındı mı? Bugün herhangi bir not indirimi gerçekleşirse T L varlıkta değer kazanabilir mi tarzı soruların biraz daha gündemde olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça önemli olacaktır ama direnç noktasına baktığımızda yukarıda üç doksan iki üç doksan dört bölgesine yakınlaştı. Önemli noktalarda eğer bir yukarı yönlü bir kırılma daha görürsek muhtemelen yeni rekor seviyeye doğru bir yükseliş görme ihtimalimiz olacak. Yani önemli seviyelerde duruyor. Eğer buradan bir geri çekilme olursa yavaş yavaş buranın yeni bir tepe olduğuna yönelik bir izlenime de kapılacağız. Yani o yüzden kritik noktalarda fiyatlarını devam ediyor Dolar T L paritesi. Onun haricinde Amerika Birleşik Devletleri'nden büyüme rakamları önemliydi. Belki de hafta boyunca en önemli verilerinden biriydi. Ve detaylarına baktığımızda biraz farklılıklar olduğunu gördük. En azından istenmeyen bir büyüme türü vardı. Çünkü stoklar ciddi şekilde artış göstermiş ve yaklaşık bir puanlık büyüme, zaten bir nokta dokuzluk bir artış gördük ve o bir nokta dokuzun yüzde bire yakını zaten hemen hemen stok artışından dolayı olduğunu görüyoruz. İhracatlar ise net, net ihracat ise büyümeyi azaltmış Amerika tarafında. Özellikle Trump bakalım buradan söylemlerini keskinleştirecek mi? Biliyoruz ki yüzde dörtlük bir büyüme hedefi var. Tüm bu gelişmeler biraz doların aleyhine olduğu hafta boyunca ve önümüzdeki hafta yine önemli veriler olacak. Özellikle tarım dışı istihdam var, İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı var, Japonya Merkez Bankası derken piyasalarda muhtemelen oynaklığın arttığını göreceğiz ama küresel anlamda sanki dolar biraz özellikle Euro'ya karşı ve Yen'e karşı değer kaybı isteği sürüyor gibi. Eğer Euro dolar paritesinin yukarı hareketlerinin devamını görürsek dolar endeksindeki geri çekilmelerde emtia fiyatlarını destekleyebilir gibi duruyor şimdilik.
Çok teşekkür ediyoruz. Kutay Gözgör'ü uğurladık. Ee, şimdi bir reklama gidelim. Reklamdan sonra Ankara'ya gideceğiz ve Güzem bize son update'i verecek. Sonra da Hakan Güldağ'la başlayacağız.